E, duygusallığa gelince çok naiftir, çok kırılgandır. Gerçekten kırıldığı zaman o tozu koparır dedikleri şey aslında bir efsane, sessizleşir. Kırıldığı noktada sessizleşir. Yani gözü hiçbir şeyi görmez. O yüzden aslan kadınını e, yanında kalabilmek istiyorsan gerçekten hak ettiği sevgiyi göstermen gerekiyor. Çünkü o seni çok sevecektir. Sevdiyse seni gerçekten çok sevecektir. Yani suyun kalıbına uyar ya aslan. Sevgiyi gördüğü noktada e, seni baş tacı edecektir. Yalnız egosunu, ego demeyelim aslında. Genelde bu ego diye e, hep bilinç altına yerleştirilmiş ama aslandaki ego değil. Aslandaki sadece özgüven. Yani kendi tuttuğunu koparan bir burç. Yapmak istediğini yapar. Ya hiçbir şeyden korkusu yoktur mesela. Müdürüne bile baş tutar. <laughs> Arkadaşlarına hak ediyorsa gerçekten hak ettiğini yaşatır. O yüzden ya da e, muhatap olacağı olguyu aşmışlarsa o noktada bütün kilidi kapatır ve selam dahi vermez. Bu da biraz üstünlük tasladığını düşünür.